Arkadaşlar, dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan e, yine bir e, balık avına başladık. Çapara ile güzel yemlikler yakaladım. Ufak istavrit, barbun, onları yemelik, çerezlik aldım. İlk geldiğimde güzel sarı turnalar yakalamıştım. Bir tanesi iri öldü. İri bir istavrit var. Şimdi onu indireceğim. İki tane sarı turnam var. Onlar çok büyük değil ama olsun. Gene de kuzuların iştahını kabartır. Kuzunun en sevdiği yem sarı turnadır. İki tane sarı turnam var. Büyük sarı turna öldü. Bir tane iri istavritim var. Şimdi iri istavriti takıp indireceğim. Daha önce şeyimde, reelsimde de gördüydünüz. Burada bir şeyler saldırmıştı benim oltama. Şimdi aynı yere tekrardan geldim. Bakalım hayırlısı. Ee, melek gözünü falan takacağım. Onları da göstereyim şimdi, çıkartayım bir. Arkadaşlar aşağıda güzel bir taş var. Hemen size onu göstereyim. Taşın üzerinde dipte balık yatıyor bir tane. Büyük ihtimal giride tarzı ya da mercan tarzı bir balık. Ee, burası güzel bir kayalık. Girinti çıkıntılar yakın kısmında gözüküyor. Aralarında işte balıklar var. Şimdi e, melek gözünü takacağım. İndireceğiz. Ya nasip diyeceğiz. Kuzu gözükmüyor şu anda. Kuzu, kuzular olsa havada, havada yüzüyor kuzular biraz. Ve yemliklerin içinde saldırıyorlar. Şu an kuzu gözükmedi. Ama gelmeyecek anlamına gelmiyor. Güzel bir takım yaptıydım. iki yüz gram melek gözü. Bir iki buçuk metre falan misine bıraktım. Sonra büyük B K K kancam var. Göstereyim şöyle. beş sıfır bu B K K. Çok güzel bir kanca. Bunu otuz beş kiloluk kuzu bile aldım. Arkaya da bir tane üçlü kanca atıyorum. Bu aralar atıyorum. Daha önceden atmıyordum. Çünkü bazen değişik avcı balıklar oluyor. Kuyruk tarafından saldırıyor. Şöyle gamını alacağız misinanın. Misinanın gamını alalım çünkü aşağı inerken balığı melek gözüne dolayabilir. O yüzden gamını alacağız. Şöyle melek gözümüzü takalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Son böyle kontrolleri yapıyorum. Evet. Karamın kılıfını da çözelim. Bir türlü balık yakalamak nasip olmadı makarayla. Bakalım bugün olacak mı? Hayırlısı diyoruz. İçimde bir his var. Yakalayacağım gibi. Ya nasip diyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar İstavrit kardeşimizi alacağız. Bayağı da büyük istavrit. Şimdi kamerayı ayarlayayım. Şöyle koyalım. Ay bismillah. Gel bakalım oğlum, çok hareketlisin sen. Acayip hareketli. Ve büyük yani, bayağı da büyük. Şöyle ağzından takıyoruz. Bir tane de sırtına iliştiriyoruz. Hemen bismillah deyip aşağıya gönderiyoruz.
Ya diyor mu Kenan abi?
Yazmıyor da bakacağız. Ya nasip deyip yollayacağız. Haydi bakalım. Al da gel oğlum. Arkadaşlar yanımda lambuka sürüsü var. Bir sürü lambuka. Evet arkadaşlar aldı, vurdu, alamadı. Wow, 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 wow. Manyak bunlar lan. Ey yavrum, benim için saldırıyorlar. Bak bak. Videoyu çekiyorum çekiyorum. Evet arkadaşlar attım, peşindeler. Saldırdı, alamadı. Nereye gittiler? Aha burada önümdeler gene. Evet şu an yarışıyorlar. Şu an jigin peşindeler. Hadi. Lan saldırıyorlar, alamıyorlar ya. Yok böyle bir keyif.
E alsana bir tane hadi.
Saldırıyor ya, yutamıyor. Evet arkadaşlar. Peşinden geliyorlar, alamıyorlar. Ben şöyle kamerayı oraya çevireyim. Şöyle ayarlayayım ben bir. Görebilirsiniz zaten, yanımda geziyorlar bakın. Bakın geziyorlar. Şimdi atacağım. Peşinden geliyorlar. Bir türlü yemediler. Renkleri muhteşem ya. Ya saldırıyorlar da tam böyle şey yutmuyor.
Peşinden gidiyorlar şeyin. Evet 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 saldırıyor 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 hadi. Vay bir türlü yutturamadım be. Oo. Büyük de var işlerinde. Bakın atıyorum üstlerine. Aldı. Aldı. Evet aldım. Oo! Eyvah çapaya gidiyor. Evet işte bu. <laughs> Nasıl zıplıyor bak bak.
Göstersene balığı.
Lan dur çekemiyorum ki büyük. Vay işte bu. <laughs> Gitme oraya. Gitme oraya. Eyvah eyvah.
Kaçırdın mı?
Kaçırmadım da şeye doladı ya öbürküsüne. Heh dolamamış iyi. Şu anda kamerayı kendime çevireyim. Kepçe de yok. Sıkıntı. Bayağı büyük çünkü bu. Büyükler de onu takip ediyor. Yorulmak bilmedi ya. Bir sürü de var ha yanımda. Çapaya doğru gidecek korkuyorum. Bayağı büyük. Kilosu falan var. Of. İşte. Arkadaşlar bir kilo rahat var. Bir kilosu rahat var. Böyle şeylerde işte kepçe lazım. Şunun renklerine bakar mısınız? Ne güzel ya. Şimdi arkadaki oltayı toplayacağım. Kafama takacağım kamerayı. Bundan birkaç tane alacağım. Bakayım tadını merak ettim. Çok yaman bir tadı var. Beğenmiyorlar ama bir iki tane alıp deneyeceğim bakalım. Nasıl? Arkadaki şeyimi toplayacağım, canlı takımı. Bayağı zevkliydi. Havalar falan zıplıyor. Kafa kamerası takıp size görsel bir şölen sunmak istiyorum. Çünkü etrafımda geziyorlar. Bakın. Bakın bir sürü var sürüyle. Bakın. E tabi böyle balıkçılık, kolay balıkçılık hoşuma gitmiyor ama. Arkadaşlar gelin, yanımdalar gelin. Ufakcık alın gelin. Evet, şu renklere bakar mısınız ya? Muhteşem. Muhteşem renkler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kafa kamerasını taktım. Ee, canlı takımı topladım. En güzel keyif bu. Şimdi nerede olduklarını bir görmem lazım önce. Şöyle bir çağırayım onları.
Kaç metre burası?
Yani metresi ne yapacak oğlum? Yüzeydeler balıklar.
Lan alttan çekelim.
Yok. Şimdi şöyle bir atayım gelsinler. Hadi neredesiniz? Gittiniz mi? Aa oradalar. Şuradalar. Bak bak bak. Bak bak yüzüyorlar. Bak bak bak. Karşımdalar. Aa bak. Attım. Attım. Bak bak yanımdalar. Bak bak jigimin yanındalar.
Nasıl diyor ki biz görmüyoruz ya.
Oğlum mavi gene iyi bakın. Bak jigime saldırıyor.
Burada böyle oluyor.
Şş. Oğlum aha bak parlıyor, görmüyor musun? Aha bak geliyor, bak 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 bak. Bak gördün mü, benim yanımdalar bak. Arkadaşlar güzel lambuka sürüsü gelmişti. Ee, bir tane yemelik aldık işlerinden. Şöyle bir kilo civarları. Tadına bakacağım. Böyle çok met etmiyorlar ama merak ettiğimden bir tane aldım. Birkaç tane daha vardı. Atıyorum kovalıyorlar, yemiyorlar. Atıyorum kovalıyorlar. Ondan sonra bir sardalya sürüsü geldi. Ona bir sardılar. Sardalya sürüsünün peşinden gitti hepsi böyle saldıra saldıra. Şimdi artık saat geldi. Yavaştan çıkacağım. Ee, biraz da çalışalım. Herkese iyi seyirler dilerim. Saçlarımızı düzeltelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalımıza takip etmeyi unutmayalım. Hadi herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.